Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Hak yiyip gak diyenlere gecemizi gündüzümüze karıştırıp inancımızı daha çok artıranlara tekrar geçmiş olsun.
Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam. Kaşım çatık kafam çizik fizik Süleyman Eyula. Çok yukarıda bura kimse yok ki geri duran. Ferhat listeleri vuran paso hisseleri bulan. Yes. Vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Fero baba tanımadı kural kural. Arabada çalıp hadi tura tura. Son ses kalmadı kulak bizde kompleks yok hiç yapmadık surat. Biraz obsesyon Azzer reis filan baba rest in peace nehir gibiyim Fırat. Sivillere konuk oldum ekmek parası. Kazanamadım ama ben hep rap yaparım. Tanımadan bilmeden nefret adamım. Twitter'da linç edip hashtag yazalım. Albümü şirkete peşkeş hani bana destek. En kötü IG'de keşfet. Çıksa da olsak da bizde bir şekves. Hangisi var ulan be de eşek. Bundan önce hep yek geldi benim zarlarım lan. Tek rap ateşimi harladı. Hecelememek artık nefesimi darladı. Bak tamam değil mi anladın. Kapış. Köyümde de pek des parladım. Seçimi yaptım sahnemi ya da tarlamı. Tabi bilirim her rapçi böyle sarmadı. Soytarılar anca bebeleri kandırır.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat şartı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için. Bakkal bile alır yarım saat ünlüyüm abicim. Beni gerçek tanıyanlar diskotek dinleyicim. Görüyorum gündem tayfa rapte ölü sevici. Alayınız kan için sanın oldu abicim. Ne ölür ne üzülürüm sanma beni avici. Özgüvenli gençler sevdi beni oldu bodyci. Röportaj yok bizde kardeş prim ya da fan için. Yeah yeah.
Ben Fero. Arkadaş.
Buzluyorum ben. Buzluyorum ben. Buzluyorum. Şu kovalıyorsun abi, kovalıyorsun. Yayılarak vurup yayılarak. Yayılarak. Al kıdemliye kovala abi. Al kıdemliye vur kafalarını abi. Bak ne güzel kaçıyorlar. Vur şu köpekleri abi, vur. Avukat gavatı nerede abi? Avukat nerede abi, avukat? Vur abi, çok güzel. Çok.
Dadaş, göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, dur. Prim varsa yanaş. Koş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı?
Altı yönüne doğru al abi şu portalı. Altı yönüne doğru al. Grup altı yönüne doğru al. Al şu portalı altı yönüne doğru. Al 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 al. Bak girdik içeri, girdik içeri. HP linkleri yak. Aç HP linkleri. Bas şunların üstüne bas. Al kıdemliyi abi. Al şimdi kıdemliyi. Kıdemliyi al abi. Patladılar, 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 patladılar. Patladılar abi, patladılar, patladılar. Şu dumruklulara vur.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa her işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım. Yavaş olamam vites sonunda.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'tan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'tan.
Ben Fero. Yeah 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 yeah. Yeah. Baba Fingo.
Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho. Boş ver dildo. Var baba Fingo. Delirin yo bu da bingo. Hadi billboard ben Fero King Kong. Deliyim boy ismimi bil ho. Sal dildo var baba Fingo. Amacımız değil babuş ciddiyet falan, hani şimdiye kadar sordun kim diye. Tamam indi bin diye devam tabi yetmiyor paran. Bodyciyim uyumam ikindiye kadar, bakış açınız dar. Biraz eğlenin ulan bana değmeyin ulan, benden neyleyim ulan acitasyon yon müzik ve de gözyaşı ulan, derdim çok diye mikrofonda ağlamam ulan. Tamam mı lan? Yolladım iban. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho. Boş ver dildo. Var baba Fingo. Delirin yo bu da bingo. Hadi billboard ben Fero King Kong. Deliyim boy ismimi bil ho. Sal dildo var baba Fingo. Şans değil iş moruk yaptığımız lan. Olamadı yan gelip yattığınızdan. Hatrımız var alnımız ak. Hızlı giriş trapede taptığımızdan. Bakınız işinize gücünüze siz. Gerçek zenciler bir tek biz. MMA gibi sert dirsek biz. Trapede bırakır şehrimiziz. Furkan ve de Can Volkan Boz.
Evet Mehmetçim, gelelim sana. Seni TR2-3'te kestik, parçaladık, kaçtın. 1-5'e saklandın. Ama biz seni 1-5'te de yakaladık. Orada da kestik. Bunun görüntüleri de var. Şimdi sıradaki görüntülerde bunları izleyeceğiz. Unutmadan bunu da söylemek istiyorum. Senin Bela ve Asil klanına ihanet ettiğin, başka klanların gemilerine girip onları mintte rahatsız ettiğin görüntüleri ve ses kayıtlarını da yayınlayacağım. İçin rahat olsun, beni bekle.
Parlamak değildi maksat. Beni geri çekti asfalt. Yüzde kurudu tüm yaşlar.
Binanın arkasına geçen gerizekalı, evine gidiyor, evine bizi oynatma. Gerizekalı. Bu gerizekalı çocuk bize bırakmıyor.
Mal dolu raflar, tarzım çok katlar. Alış lan aptal, iskele yatlar. Düş.
İşlemişler.
Foto, yavato loko, kargalar koro, bereler bordo. Yolum çok zordu, yaklaşma.
Güneş batınca gece kay, dünyamı aydınlatır ay.
Saldır saldır ve büyük para kaldır kaldır.
Sokağım şöhretine aday, getomu yapacağım ben saray.
Kriminal, illegal, direkt öne yargı, yargı.
Kalbimi söküp aldım, toprağın dibine gömdüm. Oradan ayazı aldım, bak şimdi geri döndüm.
Yeah. Yine yükseldi tansiyon, aksiyon maksiyon. Yarı yüz kapşon, yarı yüz kapşon, yarı yüz kapşon. Arabadan wifi korumana baston. Kıra kıra ilerle, bu bize racon. Bak her şey gerçek, yok anim.